Fare ile Küçük Arı. Küçük arının adı Uçanmış. Çok iyi kalpli ve yardımsevermiş. Ama bahçedeki fare onu küçümser, her fırsatta büyüklüğünü göstermeye çalışırmış. Uçan bir gün bahçede geziniyormuş. Bahçedeki su birikintisinden birinin içine düşmüş. Kanatları ıslanmış, gövdesine yapışmış. Uçamadığı için güneşin altına uzanmış, kurulanıyormuş. Fare onu o halde görünce alay etmek için fırsat çıktığını düşünmüş. Öyle bir kahkaha atmış ki arıcık korkusundan havaya sıçramış. Sonra gelenin fare olduğunu görünce toparlanmış. Islaklığını anlamasını istemiyormuş. Alay edeceğini biliyormuş çünkü. Ama fare çoktan işin farkına varmış. Alaya bile başlamış. Artık ismini değiştirmen lazım uçan. Baksana, kanatların yapış yapış olmuş. Artık uçamadığına göre uçan adını taşımaya layık değilsin. Uçan güçlükle kanatlarını çırpmaya çalışmış. Ama kımıldatamamış bile. Fare yine alay etmiş. Boşuna gayret gösteriyorsun. Artık uçamazsın sen. Benim gibi yerde dolaşmaya mahkumsun. Yanına yaklaşmış, ayağı ile dürtmüş. Kalk buradan, ayak altında dolaşma. Senin gibi cüssesi küçük soytarılar hadlerini bilseler olmaz sanki. Kendinizi bir şey sanıyorsunuz. Oysa bak, azıcık bir ıslaklık canınızı okuyor, demiş. Ama ben kibirlenmiyorum ki. Fare dudak bükmüş. Kibirlenmiyormuş. Şuna bak hele. Sen değil misin vız vız başımın üstünde durmadan uçan? Yo, ben değilim. Ben kimseyi rahatsız etmem. Fare sesini yükseltmiş. Sen değilsen kardeşindir. Kardeşin değilse akrabandır. Dolaşma ayak altında dedim o kadar. Küçük uçan boynunu bükmüş. Benden iri yapılısın ama kendine güvenme. Vay, demek meydan okuyorsun ha? Yo, meydan okumuyorum. Şimdi de inkar ediyorsun. İnkar da etmiyorum. Çünkü meydan okumuş değilim. Sadece kuvvetine güvenme diyorum. Bir kedi görünce saklanacak delik arıyorsun ama.
Fare kedi sözünü duyunca korku ile etrafına bakmış. Bahçenin her yanını taramış gözleriyle. Görünürlerde kediden eser yokmuş. Cesaretlenmiş biraz. Ben hiçbir şeyden korkmam, çok kuvvetliyim demiş. Korkmuyor musun sahi demiş uçan. Hayır, niçin korkacakmışım? Kedi bana yetişemez bir kere. Sonra benim geçtiğim yerlerden burnunu bile sokamaz. Geçen gün yuvama bir kedi burnunu uzatmıştı. Burnunu nasıl dişledim bir görsen. Uçan bunun yalan olduğunu biliyormuş. Farenin kedinin korkusundan nereye kaçacağını şaşır, şaşırdığını da biliyormuş. Alttan alttan gülmüş. Isırdın demek. Hem de nasıl, öyle bir ısırdım ki. Küçük arı ona bir ders vermeyi düşünmüş. Gözlerini farenin arkasına doğru dikmiş. Arkanda bir kedi olduğunu söylersem ne dersin? Fare birden afallamış. Arkasına bakmayı akıl etmeden sıçramış. Bir ağaç kovuğuna atmış kendini. Uçan ardından kahkahalarla gülüyormuş. Artık kanatları da kuruduğu için hayli keyifliymiş. Uçabileceğini anlayınca fareden de korkusu kalmamış. Sesini yükselterek bağırmış. Daha adını duyunca kedini hemen kaçtın. Hani kediden korkmazdın sen? Hani burnunu ısırmıştın demiş. Fare bunun bir yalan olduğunu anlayınca öyle kızmış ki bir sıçrayışta arının yanına varmış. Seni küçük maskara seni diye bağırmış. Ayağımın altında ezeceğim seni. Uçan kediden hem uçan kendinden emin konuşmuş. Yalan söylemenin sonu budur işte diyerek budak bükmüş. Hiçbir zaman olduğundan kuvvetli görünmeye kalkışma. Yoksa böyle gülünç olursun. Farenin öfkesi bir kat daha artmış. Seni ezeceğim diyerek bağırmış. Küçük arının üstüne atılmış hemen. Fakat uçan kanatları açmış ve havalanmış. Farenin üstünde birkaç kere dönmüş. Vız vız vız. Şimdi seninle istediğim kadar alay edebilirim. Ama ben bunu yapmayacağım. Başkalarıyla alay etmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyorum. İn de göstereyim dünyanın kaç bucak olduğunu. Bu kibrinden vazgeç. İntikam iyi bir şey değildir. Belki bir gün bana ihtiyacın olur. Sana ihtiyacım olacak öyle mi? Bana ne yardımın dokunacak ki? Hoş dokunsa da kabul etmem ya. Ben senden daha kuvvetliyim, daha cesurum.
Pekala, öyle olsun. Fare uçanın ele geçiremeyeceğini anlayınca işi hileye dökmüş. Tatlı bir dille seslenmiş. Arı kardeş, hemen kızıyorsun sen de canım. İki lakırdı edecektik, kalktın gidiyorsun. Ama benimle alay ediyorsun. Hem biraz evvel intikam almaktan bahsediyordun. Farenin yüzünde sahte bir gülümseme belirmiş. Ne intikamı canım? Bütün hayvanlar kardeştir. Ne kadar iyi kalpli olduğumu zamanla anlayacaksın. Tabii benim <clears throat> geçen her gün arı birazcık daha inanmaya başlamış. Ama içten içe biliyormuş farenin kötü olduğunu. Fare demiş. Geçenlerde bir arı hastalanmıştı. Yuvama taşıyıp ben baktım. İyileşince bana nasıl teşekkür etti bilemezsin. Uçan daha tecrübesizmiş. Bu samimi sözlere inanmış. Bir iki vızladıktan sonra farenin biraz uzan, uzağında bir yere inmiş. Fare, canım demiş, niçin öyle uzakta duruyorsun? Yabancı mıyız biz? Yaklaş hele. Her şeye rağmen uçan pek güvenmiyormuş. Buradan da konuşabiliriz pekala demiş. Söyle ne söyleyeceksen. Şey, sana bir hikaye anlatacaktım da. Babamın başından geçen bir hikaye. Zavallı, kapana kıstırılmıştı. İki bacağı birden incindi. Gövdesinde birçok yerde hasar vardı. Uçan meraklanmış. Yakalandı mı diye sormuş. Fare bir yandan olayı anlatıp uçanı meraklandırıyor, bir yandan da bacaklarını sürüye sürüye yakınına sokuluyormuş. Niyeti bir atılışta uçanı dövmekmiş. Fakat uçan bunun farkında değilmiş. Kendini hikayeye öyle kaptırmış ki her şeyi unutmuş gitmiş. Fareyi dost olarak görüyormuş. Fare devam etmemiş. İstediği yakınına sokulmuş. Birden atlamış. Ağzını hiddetle açıp kapamış. Uçan ismine layık bir çabuklukla çoktan havalanmış bile. Utanmaz hilekâr diye bağırmış. Beni kandırıp dövecektin demek. Şimdi seni bir güzel sokarım, aklın başına gelir. Sonra bu fikirden vazgeçmiş. İntikam hissi iyi bir his değildir diye mırıldanmış. Kırlara doğru uçmuş. Birkaç gün sonra tekrar bahçeye gelmiş. Farenin tiril tiril titrediğini görmüş. Ne oldu sana diye sormuş. Fare zorla çıkan bir sesle, zehirlendim. Yediğim ekmek kırıntılarından meğer zehir varmış. Nereden bilebilirdim? Şimdi hastalandım arıcık. Farenin haline çok üzülmüş. Eskiden kendisine çektirdiklerini hatırlıyormuş ama.
Ama vicdanı ona yardım etmesi gerektiğini söylüyormuş. Sana bal getireyim. Bal zehirlenmene iyi gelir. Fare halsizce mırıldanmış. İyi ama senin getireceğin bal dişimin kavuğunu bile doldurmaz. Arı zaman kaybetmenin fare açısından iyi olmayacağını düşünerek hemen havalanmış. Başına ne geldiyse başkalarını küçük görmekten geldi ya diye mırıldanmış. Kovanına doğru uçmuş. Kovana gider gitmez hemen annesine açılmış bu konuyu. Annesi diğer arılarıyla birlikte uçanın peşine takılmış ve farenin yanına gitmiş. Arılar aceleyle bal yüklemişler. Uçan arkadaşlarının yardımı ile farenin önüne bir yaprak çekmiş. Taşıdıkları balı teker teker gelip bunun içine dökmüşler. Bu iş bittiği zaman kocaman yaprak balla dolmuş. Uçan acı çekişmekte olan farenin yanına gitmiş. Hadi bir parça gayret diye teşvik etmiş. Azıcık kımılda, işte sana bal getirdik. Fare acıdan kıvranıyormuş. Gözleri zorlukla görmeye başlamış. Son gayretini de sarf ederek ağzını balın olduğu yaprağa uzatmış. Yedikçe açılmış, açıldıkça yemiş. Aradan hayli zaman geçmiş. Uçandan başka herkes uçup kovanına gitmiş. Uçan farenin başucunda bekliyormuş. Onun biraz daha iyileşeceğini görünce mutlu oluyormuş. Artık fare tamamen toparlanmış. Minnetle küçük arıya bakmış. Uçan, sana nasıl minnettarım bir bilsen. Hem ben kendimi üstün tutardım. Seni küçümsedim. Bana yardım edeceğini, edeceğini sanıyordum. Artık kimseye küçük görmeyeceğim. Sana hayatımı borçluyum. Uçan boynunu bükmüş. Arkadaşlarımın yardımı olmasaydı tek başıma hiçbir şey yapamazdım ki diye mırıldanmış. Ondan sonra fare ile hep iyi geçinmişler. Birbirlerine her zaman yardım etmişler. Bazı hayvanlarsa bir arı ile farenin arkadaşlığına hayret ediyormuş. Dünyada amma tuhaf şeyler oluyor ha diye başlarını sallıyorlarmış. Fare ve uçan ömürlerinin sonuna kadar birlikte mutlu mesut yaşamışlar.